Bilim adamları elementleri çok çeşitli şekillerde sınıflandırmaya çalışmışlardır. Bir Rus bilim adamı bin sekiz yüzlerin ortasında varlığı bilinen altmış üç element üzerinde çalışarak bu elementlerin özelliklerinin benzerliklerine göre sınıflandırılabileceğini savunmuştur. Bu Rus bilim adamı elementleri önce öz kütle, renk gibi özelliklerine göre sınıflandırmış, elementleri atom kütlelerine göre sıraladığında ise benzer özellikte olan elementleri alt alta getirmeyi başarmıştır. Ancak yapılan sağlıksız kütle ölçümleri ve izotopların varlığı bu sıralamada hatalara ve eksikliklere yol açmıştır. Periyodik çizelgenin temellerini atan bu kişi Dmitri Mendeleyev'dir. Daha sonraki yıllarda atom numaraları kullanılarak yapılan sıralamanın daha sağlıklı olacağı anlaşılmıştır. İngiliz fizikçi Henry Moseley bunu ilk uygulayan kişidir. Günümüzde kullandığımız periyodik çizelge de elementlerin atom numaralarına göre sıralanmış halidir.